Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Koridorumdaki fayansları boyayacağım. Tereddütüm vardı hani nasıl olur diye. Küçük bir yeri boyadım. Çok beğendim ve boyamaya karar verdim. Siyah bir boya kullanacağım ve stencil uygulamasıyla bu boya çalışmasını yapacağım. 30'a 30 genişliğinde bir stencil kullanacağım. Alt zemini boyamayacağım arkadaşlar. Boyamı yedirerek stencil'ıma sürüyorum. İyice yediriyorum. Kenarlarına dikkat ediyorum taşmamasına. Ve stencil'ımı boyadıktan sonra dikkatlice çıkartıyorum. Taşmalar varsa kurumadan küçük bir ıslak mendille taşmaları silebilirsiniz. Tekrar yanına stencil'ımı koyuyorum ve rulomla sürmeye çalışıyorum. Özellikle arkadaşlar ben rulo fırça kullandım. Pompon ya da hani sünger rulo, sünger fırça yapamadım. Bununla daha iyi yaptığımı fark ettim. Ve böyle devam ettim. Koridorumu boyarken özellikle geçiş alanları bırakmaya gayret ettim. Çünkü evde çocuklar var ve basabilirler arkadaşlar. O sebeple. Evet, şu anda ikinci gün, siz fark etmiyor olabilirsiniz ama ikinci günün boyasına geçtim. Yine dikkatli bir şekilde sürüyorum. Ve aynı şeyi yedirerek en son yedirerek boyamı, stencil'ımı kaldırıyorum. Kenarları da dikkatli bir şekilde koyuyorum. Sonra da kaldırıyorum arkadaşlar. Taşanları tabii ki bir ıslak mendille siliyorum. Kenarları, en kenarları şu anda gördüğünüz geçiş alanı bıraktım. Koridor boyama işlemim yaklaşık 3 gün kadar sürdü. Akşamları ben stencil'ımı yıkamadım. Size yıkamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yoksa bir tabaka oluşabiliyor. Evet, bitirdim arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Şimdi 2 gün kurumasını bekleyeceğim. 2 günün sonunda da vernik atma işlemime başlayacağım. Evet, vernik için taş vernik kullanacağım. Verniği mutlaka atmanız gerekiyor. Yoksa darbelere karşı, suya karşı boyanız hemen gider arkadaşlar. Normalde bu ekranda kullandığım siyah boyayı duvara yanlışlıkla sürdüm. Kapıya yanlışlıkla değdi ve aceyle dahi çıkaramadım. Fakat bu taşın üzerine, fayansın üzerindeki boya hemen suyla çıktı arkadaşlar. Bu sebeple verniği mutlaka atmanız gerekiyor. Kabıma azıcık vernik koydum ve fırçamla yedire yedire verniğimi sürmeye çalıştım.
Tüm yüzeylere verniğimi sürdüm. Daha kalıcı olduğunu fark ettim. Kokusu yok bu kullandığım verniğin ve çok öyle bir yapış yapış da olmuyor. Evet arkadaşlar, bitirdim. Umarım kalıcı olur. Şu an itibariyle bir sıkıntım yok. Şöyle harika görünüyor bence. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.